Beğendim.
Sane ile ilgili sen mesela hep diyordun yani bir Ziyech, bir Zaha değil diye.
Zaha.
Hep aslında sabırla yaklaşmıştın Leroy Sané'ye ve birkaç maçtır da Başakşehir maçıyla başlayan yükselen grafiği devam ediyor abi.
Ya Sane'yi de ben biraz yeniden tanıdım. Şöyle söyleyeyim. Yani yanılgı şey anlamında demiyorum. Burada nasıl kullanılabileceğine dair kafamda net bir <clears throat> şey yokmuş en azından. Yani çok iyi bir oyuncu. Belli meziyetleri var ama oyun kuruculuk kalitesi artınca Sane'nin keskin bir silaha dönüşmesi başka bir boyuta geçiyor. Yani Sara iyiyse, İlkay iyiyse Sane'nin katkı vermemesi çok zor. Adamı doğru yerde topla buluşturmak, doğru aksiyon için topla buluşturmak, topsuz koşu attığında onu görmek yeterli. Ben Sane'nin Sara ve İlkay formda ve iyi durumda olduğu sürece Sane'nin mutlaka katkı her maç vereceğini düşünüyorum. Üstüne o baskıyı da attı en azından. Yani benim skor yapmam lazım, benim katkı veriyor gözükmem lazım attı. Bu bakımdan çok önemli bir kazanım. Sane'ye bu anlamda kafamda çok bir soru işareti yok. Yani takım iyi olduğu sürece Sane iyi katkı verecek.